Mükremin Gezgin önceleri dans ettiği ve arkadaşlarıyla çektiği komik videolar vardı Mükremin'in hesabında, sonra işi biraz daha senaryolaştırdı. Kız isteme merasimi, nişan, düğün derken tam donanımlı bir evlilik hikayesine çekti takipçilerini, giydiği gelinlikleri herhalde görmüşsünüzdür, bu sadece bir tanesi. Fakat bundan sonra gelen hamilelik hikayesi asıl olay yaratan konu, dışarı çıkarttığı göbeğiyle insanlara gerçek bir hamile kadın algısı yaratmayı başardı. Dahası, şiddetli geçimsizlik, çocuğun babasının belli olmaması gibi ögeler de kattı bu senaryoya. Mevzu o kadar dallanıp budaklandı ki, insanlar gerçeklik algısını yitirip, Mükremin gerçekten hamile olabilir mi, diye düşünmeye başladı. Mükremin'in biyolojik cinsiyeti erkek olduğu için tabii ki hamile olamaz ama bu başarılı bir hikaye çıkardığı gerçeğini de değiştirmiyor. Tanımayanlar için kısa bilgiler de verelim madem. Mükremin, Ankara'da yaşıyor ve bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, liseden sonra eğitimine devam etmemiş, onun yerine sosyal medyada yer almayı tercih etmiş, yönelimi sebebiyle ailesiyle arasının pek de iyi olmadığını kendisi söylüyor. İnsanların homofobik baskıları yüzünden tehditler aldığını ve çoğu zaman evden çıkmadığını da belirtmişti. Bu arada tabii Mükremin'in kazancı gerçekten akıllara zarar. YouTube'da yayınlanan bir röportajında bir saat içinde beş bin ile on bin T L para kazandığı günler olduğunu söylemişti. Aylık kazancının ise yüz ila yüz elli bin T L.